Turgut. Turgut.
Oo Seval Hanım, hangi dağda kurdu öldü bakayım?
Ya gören de sana hiç kahve yapmıyorum zanneder. Al afiyet bal şeker olsun kocam. Ama önce evet. Söylediğini yapacağım karıcığım da.
Ya sen ne istediğinin farkında mısın Seval?
Ula adam ölü, ölü. Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Ölüyse icrasını kaldırdık işte, daha ne yapayım? Oğlunu benden kaçıran adamı sarıp sarmalıyım mı bile?
Ölüyse ölü. O benim ekmeğimle oynamaya kalktığı gün öldü benim için.
Ya bak hayatını kurtarmış adam az şey mi?
Ne yapayım? Kurtarmasay mıydım? İnsanlık görevi, onun için kurtardım hayatını.
E o zaman şimdi de buna mecbursunuz.
Ben hiçbir şeye mecbur değilim Seval. Hiçbir şeye mecbur değilim. Kimse beni bir adım daha zorlayamaz. Bu konu burada kapanmıştır. İşte o kadar.
Konu kapandı değilsiniz yani Akif Bey, öyle mi?
He öyle diyeyim.
Ne olacak?
Madem öyle deyin Turgut Efendi.
Sen de benim lafımı dinlemezsen Akif.
Hazırlan. Seni boşayayım.
Boşanacağım senden.
Ne?
Efendim Hasibeciğim.
Yok bir şey ya. Öyle markete diye çıkmıştım da varana kadar canım sıkılmasın dedim, aradım.
Ay ne iyi yaptın, ne güzel yaptın. Ee, daha da nasılsın?
İyiyim. Bugün ne yapıyorsun?
<sighs> Mehmet'le olacağım tüm gün. İşte öyle, sonra da kuaföre giderim. Ordu, Giresun, gezmece falan. Ee, bu ne arıyor burada?
Ne nerede ne arıyor?
Ee, kapatıyorum ben. Hadi sonra görüşürüz Hasibe. Tatlım, balım, bye. Hayır ya, hayır ya. Ne olur şu köylü güzeli Mehmet'in peşine takılmış olmasın. Ee, neredeler bunlar? Ee, pardon, pardon.
Buyurun.
Ee, bu aracın sahibini gördünüz mü? Neredeler?
Az önce tekneyle açıldılar.
Ha. Ee, teşekkürler.
Hayırdır Soner, neyin nesidir bu? Ordu hedefini buldun da bizim mi haberimiz yok?
Ya emmi bir dilek dilediydim de o gerçekleşti. Ben de onun için hayır lokması dağıttırayım. Bugün Taşkıran'da herkesin ağzı tatlanacak inşallah. Hışur, elin korkak alıştırma oğlum. Bol bol ver.
Veriyorum usta.
İsinler ki mutlu olsunlar. Dedeler mutlu olsun. Emmiler, halalar, te, herkes mutlu olsun. Neden? Çünkü ben mutluyum. Yerimde duramayayım ha. Durmadan oynayacağım geliyor. Allah! Aa, telefon çalıyor ya. Vallahi telefon sesine bile oynayacağım geliyor. O kadar mutluyum. Bu kim lan? Hande Hanım. Alo. Hande Hanım, ben size küsüm, o yüzden cevap vermeyeyim.
Allah'ım beni nasıl kekolarla muhatap ediyorsun ya?
Bu kadın da peşimi bırakmıyor. Alo. Hande Hanım, bak özür dilemek için aramadıysanız boşuna hattımı meşgul etmeyin. Çünkü benim de bir hududum var.
Bu ne özgüven ya?
Neyse bak o kadar keyifliyim ki. Affettim gitti sizi.
Allah Allah. Neymiş acaba bu mutluluğunuzun sebebi Soner Bey?
Ya bu sarı çizmelinin köyden gidişini kutlayayım. Zeliş bunu gönderdi ya aynen şutingen. E siz de gelin.
Tabii, tabii geleyim. E, hatta gelirken Zeliş'le Mehmet'i de getireyim mi ister misin?
Bu ne demek ya?
Şu demek, şu anda limanda arabalarının önündeyim. İkisi birlikte denize açılmışlar demek. Sen daha kutlamanı yap keko seni.
Olmaz öyle bir şey. Olamaz.
Dileğin hayır olsun Soner abi.
Sana ne lan benim dileğimden? Git.
Senden gelen hiçbir şey istemeyeyim.
Ben de senin hasta olmanı istemiyorum ama Zeliş.
Ya sen ne kadar...
Unuttun mu? Benle hiç konuşmayacaktın.
Evet, konuşmayacaktım.
Nereden buldun onu?
Düşürmüşsün. Evin orada.
Bileydim orada düşürdüğümü.
Ya işte bilmek yetmiyor Zeliş Hanım. Bulmak gerekiyor.
Tamam, ver kolyemi.
Vereceğim. Ama karşılıksız değil tabii ki de.
Ödeyemediğin borcundan düşerim. Ver kolyemi.
Ben sana kolyeni vereceğim zaten. Ama sen de bana benden ne sakladığını söyleyeceksin. Söylemeyecek misin? Söylemeyeceksin.
Ula Sarıbaş, Zeliş'i bir kaçırdıysan var ha, iki elim yakanda.
Ya geldim gelmesine de hava çok güzel. Dışarıda hava alayım biraz. Ya niye gireyim içeri ben hemen Seval? Ya kapat Allah'ını seversen kapat Seval şunu ya. Sarı çizmeli. Sarı çizmeli. Mehmet Ağa.
Turgut Bey.
Nasılsın?
İyi, sizleri sormalı da kaç defa dedim. Benim adım Soner. Son Er.
E o zaman sana niye mi Mehmet Ağa değiller?
Kim diyor ya? Sizden başka kimse demiyor ki.
Demesinler zaten. Soner iyidir. On numara Soner. Ben zaten uyuz olayım o isme.
Niye o? Netti size bu Mehmetler?
Ya bir tanesi yetiyi de artıyı bile zaten çoğaltmayın şunu ya Allah'ınızı severseniz. Huylanayım ben o isimden.
Belli ki canınızı bayağı bir sıkmış sizin bu altı harflüler.
Ee, sıktı sıkmasına sıktı da ben onu elime bir geçirirsem ben de onun ümüğünü sıkacağım da elime geçiremeyeyim.
Ya ne oldu? Vallahi merak edeyim ha. Gerçi kusura bakmayın. Belki özel meseledir ama.
Yok be Soner'im, özelim özelim kaldı ya. Yedi düvel duydu zaten. Bunlardan bir tanesi benim kızla nişanlıydı, damadım olacaktı şerefsiz. Kızımı ortada bırakıp kayboldu.
Deme. Yani Hande Hanım'la nişanlıdı bu Mehmet.
Ya, ya sorma.
Bak sen ya şu işe. Peki izini sürmediniz mi bunun? Bir arayıp soruştursaydınız.
Ya sürmez olur muyum? Her yerde aradım da bulamayayım şerefsizi. Bulsam ben bileyim yapacağımı da bulamayayım ama er ya da geç dönecek o bu orduya. O zaman ben ona gününü göstereceğim. Neyse Soner kardeşim sen de kafana şişirmeyelim. Benim biraz işlerim var. Sonra yine karşılaşırız, görüşürüz nasıl olsa.
Güle güle Turgut Bey. Ula Soner, dedektif gibi adamsın ha. Senden de hiçbir şey kaçmıyor. Bakalım daha neler göreceğiz, neler. Vallahi keyfim yerine geldi ha. Keyfim yerine geldi.
Ya iyiymiş.
Sadece iyi mi yani?
Hayır, iyi tabii de biraz bunlar... <laughs> Yani bunlar biraz kilo yapar.
<laughs> Ben hep iyiyim. Şişman mıyım ben?
Yok canım. Gayet iyisiniz. Yani <clears throat> baktığımdan değil yani öyle genel itibariyle
Heh, bakmıyorsunuz yani.
bakmayayım aman <clears throat> bakmıyor değilim.
Nasıl bakıyorsunuz?
Yani <clears throat> şöyle. Nasıl ya?
Ne? <laughs>
Oha trollendim ben şimdi.
He.
Sen beni kandırdın mı? Hı? Çok iyi ya. Çok iyi ya. Ya yalnız bunu başkasına söylemek yok. Bu aramızda kalacak. Bak benim buralarda bir namım var yani.
Hmm. E, tamam. Söz Kıvanç Bey.
Şu beyi de bir atalım artık ya aslanım, he?
Yani bence de artık hanımı da o zaman atabiliriz.
Ya hazır bir şeyler aramızda kalıyorken. O Zeliş Mehmet'i neden kovdu? Onu da söylesen de aramızda mı kalsa acaba, ha? Böyle bir sırrımız olur. Sen biliyorsundur kesin o meseleyi. Hı?
Hı.
Aramızda.